Sezgin Tanrıkulu kendisi şekil olarak CHP'nin içinde yer alan ama bir kolu Kandil'de olan, bir kolu CIA merkezinde Langley'de olan böyle son derece eksantrik, çok boyutlu, renkli bir isimdir. Bu demiş ki yani PKK'nın içindeki kripto, CHP'nin içindeki kripto, PKK ve CIA elemanı 14 Mayıs'ta Selahattin Demirtaş ve dostlarımız için hesap soracağız. Şimdi gördüğünüz gibi yani boynuz kulağa geçiyor. Engin Altay demişti ki kimin burnunu kanatmış da içeride duruyor. Aynı partinin bir diğer gülü diyor ki Engin Altay'ınkini çok çok geçen bir saldırganlıkla, hadsizlikle, şirretlikle hesap soracağız. Selahattin Demirtaş'ın hapse atılması nedeniyle hesap soracağız.